Merhabalar, Doktor Öğretim Üyesi Musa Yalman. 2020 yılı itibariyle Gıda İşleme Bölümü Gıda Teknolojisi Programı'nda doktor öğretim üyesi olarak devam etmekteyim. Et ve Ürünleri Teknolojisi Ön Lisans Programı 3+1 sistemine tabi olup 2020 yılı itibariyle 3+1 ders planı uygulanmaktadır. 3 dönem ders, bir dönem iş yeri uygulaması eğitimi dediğimiz staj olmak üzere toplam 4 dönemden oluşmaktadır. Genel olarak verilen dersler matematik, istatistik gibi temel derslerin yanı sıra hayvan ıslahı, hayvan yetiştirme, büyükbaş hayvan besleme, kanatlı besleme, et bilimi, et teknolojisi, et ürünleri teknolojisi ve anatomi gibi mesleki derslerden oluşmaktadır. Gıda İşleme Bölümü adı altında Gıda Teknolojisi Programı ve Et ve Ürünleri Teknolojisi Programı olmak üzere iki ön lisans programımız mevcut olup her iki ön lisans programımızda da gıda laboratuvarı ve yem laboratuvarı olmak üzere iki laboratuvar uygulama alanı olarak kullanılmaktadır. Et ve Ürünleri Teknolojisi programımız 3 dönem teorik ve uygulama dersleri alındıktan sonra bir dönemde iş yeri uygulaması eğitimi dersi alarak mezun olmaktadırlar. Erasmus yurt dışı programımıza tüm öğrencilerimizin katılma şansı vardır. Katılım kriterlerini yerine getiren öğrencilerimiz yurt dışına Erasmus kapsamında anlaşmalı üniversitelerde hem bir dönem ders alma imkanına sahipler hem de buldukları bir işletmede stajlarını yapabilmektedirler. TÜBİTAK Öğrenci Destek Projeleri kapsamında tüm öğrencilerimizin bu projelere başvurma imkanları mevcut olup başvuran öğrencilere tüm akademik personellerimiz danışman olarak hizmet verebilmektedir. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra kamu ve özel sektör olmak üzere birçok alanda iş imkanına sahiptirler. Kamuda özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda, özel sektörlerde ise kırmızı ve beyaz et üretim tesislerinde, hayvan yetiştirme, besleme çiftliklerinde istihdam edilebilmektedirler. Ayrıca mezun olan öğrencilerimiz lisans tamamlama için dikey geçiş sınavına girerek beslenme ve diyetetik, kimya, kimya mühendisliği, ziraat mühendisliğine bağlı bölümlere, gıda mühendisliğine dikey geçiş yapabilmektedirler. Öğrencilerimiz genellikle istatistik, gıda mikrobiyolojisi, genel mikrobiyoloji veya et bilimi gibi derslerde zorluk çekmektedirler. Bunun için ilgili bölüm hocalarımız destek dersleri de verebilmektedirler. Et ve Ürünleri Teknolojisi programını tercih edecek öğrencilerimiz, üniversitemizin web sayfasından ilgili bölümün sayfasına girerek bu bölümde verilecek dersler hakkında, bölümün hedefleri, misyonu, amaçları hakkında bilgi edinebilirler. Kendilerine uygun programı tercih etmelerini tavsiye ederim. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi her türlü eğitim, öğretim, fiziki altyapıya sahip olup gerekli derslikler, laboratuvar, fiziksel öğrenme mekanları, çeşitli sportif aktiviteler ve sosyal aktiviteler mevcut olup tüm öğrencilerimizin kullanımına açıktır. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Hepinizi Bandırma 17 Eylül Üniversitesi, Bandırma Meslek Yüksekokulu Et ve Ürünleri Teknolojisi programına bekliyorum.